Herkese merhaba. Berken bugün göster kaç yaşında oldu? Berken.
Bak bir sürü var.
Evet.
Şimdi aç bakalım neler var.
Evet. Çocuklar.
Berken 5 yaşında oldu. Berken bak bir kere kameraya.
Evet, görüyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Hediye paketlerimizi açıyoruz.
Yardım edeyim mi baba?
Hayır, ben kendim yapabiliyorum.
Bravo.
Tamam, çek onu o zaman. Yes, bravo. Komşu.
Berken bu ne?
Bir araba.
Wow.
Wow.
Oh la la.
Wow.
Sonuncu
Hadi bakalım.
kupa.
Aç bakalım kurbağayı. Şimdi başkasına hediye.
Evet. Şimdi bakalım üçüncü hediye. Bu biliyor musun kimden? Babandan.
Sonra o ne?
Bakalım o neymiş ya? Babanın hediyesi neymiş? Anlayabilecek misin?
Ben biliyorum.
Ne bu?
Oyun. Oyun.
Bildi. Bro.
Bu ne?
Onun içine yüklüyorsun.
Sen nereden biliyorsun bunun oyun olduğunu?
Tamam. Sonra Mario mu oynuyoruz?
O görmüştür.
Bravo.
Sonra Mario oynuyoruz.
Şimdi açalım arabamızı.
Hadi.
Şunu.
Sonra robotumuzu.
Evet, ikisini de açalım. Robotu mu açıyoruz?
Evet.
Tamam.
Ay.
Bunu kim vermişti? Birisi.
Emircan.
Ha, iyi, tamam. Evet, açalım, açalım, açalım. Evet. Şimdi kutusunu da açalım. Robocop bu. Aa, Berken bu kumandalı galiba. Evet, sadece galiba pil almamız lazım dedi bana. Evet, Berken bunu açtı. Şimdi buraya geçti. Bu ne Berken?
Yok.
Bak. Ha, bunu mu yapacağız? Evet, dur bakayım. Ha, bir de böyle varmış. Pil takmalıyız Berken buna. Tamam, şimdi biz yeni açtık ya hediyelerimizi. Sonra pil takıp yeniden gösteririz arkadaşlarına, tamam mı?